Evet arkadaşlar merhaba. 29 Mayıs 2022 Pazar günü, pazar sabahı yine Sha Tin'deyiz Hong Kong'da. Yine kıran kıran bir yarış günü. Çok cazip bir program var arkadaşlar. Tabii sabah seansı olması itibariyle katılım az oluyor otomatikman. Bir de bu TJK'da yaşanan bir teknik problem oldu herhalde. O kadar çok üyemiz bana yazdı ki Facebook'tan özellikle ne oluyorsun falan diye. <laughs> Arkadaşlar bizim TJK ile bir alakamız yok ama yani sonuçta böyle elektronik ortamda bazı şeyler oluyor. Bilemiyoruz tabii ama düzelttiklerini gördük bu ödemelerle ilgili. Aksi takdirde biletinizin üzerine yazan bir kod var. Hipodroma gidersiniz, o kodu gösterirsiniz, okutursunuz. Elle girerler, ödemeyi yaparlar. Yani tabii ki peşinizden koşacaksınız kazancınızın. Hoş da bir şey değil gerçekten. Pek de hoş olmadı bu TJK için açıkçası. Ama yapacak bir şey yok hani. <laughs> Neyse, sonuçta üzerinde Türkiye Jockey Kulübü yazıyor. O bizim için önemli, o Türkiye olması yeterli. Evet arkadaşlar 9.15'te sabahın körün diyemeyeceğiz ama yine de sabah tabii saatlerinde. Cumartesi günden böyle kalmış artık gece geç yatmış kişiler için imkansız gibi bir şey burada. Sabah kalkıp bu koşulara bakıp değerlendirmek. Neyse sonuçta yedili plase oynayacak olan arkadaşlar varsa hemen değerlendirelim ki var yani. Oynayan birçok kişi var. 3 yukarı İngilizler 1400 metre çıkacaklar. Çok zor bir yarışla başlıyor burada. 8 numaralı Natural Gold ilk atımız Lyle Heviston. 11 numaralı Super Highway Karis Teetan. 6 numara Maximize Heart Alexis Badel. 5 numara Gracie Love Luke Ferraris ve 1 numara Light of One She Chadwick'te. Bu Light of One She zaten daha evvelden de verdik. 35 gün arası var ama Chadwick'i bindirmişler üzerine. Apranti. 8, 11, 6, 5, 1. Burada eğer 7'li plase oynayacaksanız veya ikili yapacaksanız bu atların içerisinden iki tanesi gelir diye düşünüyoruz. <clears throat> Evet, günün tek sentetik koşusu handikap 3 yukarı İngilizler 1800 metre çıkacaklar. Yani bize yansıyan kısmıyla son 7 tane koşu alıyoruz çünkü oradaki saat varımı yüzünden. Koşular aslında daha evvel başlıyor. Arkadaşlar burada günün en zor ayaklarından bir tanesi de burada var. Tam 7 tane at yazacağız buraya. 7 numaralı Romantic Combo.
Evet, 1 numaralı jokey Joe Moreira. 1 numaralı Chen Cheng Prince, Zac Purton. 5 numara Kings Capital, J.R. Joe. 12 numara Darcy Joy, Lyle Heviston. 3 numaralı Sovi Joy, J. Ho. 2 numaralı Delightful Laos, Karis Teetan ve 8 numaralı Infinite Power, Matthew Poon arkadaşlar. 7, 1, 5, 12, 3, 2 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz burada. Arkadaşlar varsa siz de ilave edin. Bu ayak gerçekten yani bu ayağa geçtik mi belki de altılı tutacak. Üçüncü koşudayız şimdi. 10.40'ta handikap 40'a 60, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, 14 tane safkan var burada. Burada bir alternatif bankomuz var. Küçük kuponlar için ideal böyle Beauty Tycoon, Joe Moreira ile alternatif banko arkadaşlar. Burada sadece bir koşuyla <clears throat> dördüncülük görmüş olsa da 52 handikap puanını yerleşmiş bir anda. Üzerine de Güney Afrika'nın bir numaralı jockey'i, özür dilerim, <laughs> Güney Afrika, biraz evvel Güney Afrika videosunu yaptığım için Hong Kong'un bir numaralı jockey Joe Moreira arkadaşlar biniyor. 8 numara burada alternatif banko 1 numaralı Enchanting Ibis Andre Hamelin, 2 numaralı Phoenix Light Zach Purton, 14 numaralı Dragon Kingdom Alexis Badel, 5 numaralı Colonel Matthew Poon. Burada her ne hikmetse bu Matthew Poon apprentice statüsünde eksi 2 yazmışlar arkadaşlar. Yani biz bunları söylemiştik daha evvelden yazın diye apprentice olanların indirim aldığını görmeleri lazım. Gerçekten çok üstü körü gidiyor TJK bu konuda yabancı yarışlarla ilgili. Neyse yapacak bir şey yok yani. Sonuçta yazmışlar, ilk kez gördüm ben, bravo. Ve 4 numaralı arkadaşlar Falcon Turbo Lyle Heviston'la. Evet, burası 8 alternatif bankomuz 1, 2, 14, 5 ve 4 numaralı safkanlar diyoruz buraya. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Dördüncü koşu The Lion Rock Trophy diye geçiyor. 274.170 dolar arkadaşlar. Çok sağlam bir para. Grup 3 koşusu 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. <clears throat> Günün bankosu burada geliyor. Excellent Proposal Joe Moreira Banko. Evet, yani bu safkanın burada geçilmeyeceğini düşünüyoruz biz. Birçoğunu geçmiş zaten. Bakmayın orada 3 lira, 9 lira, 5 lira bu grubun üstünde bu safkan. Banko diyoruz arkadaşlar 4 numaraya.
Beşinci koşu handikap 60'a 80, 3 yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 11 tane safkan var ve bizler de burada şimdi küçük kuponlar için 3 tane at yeterli olacaktır ama 1 numaralı Buzinga Karis Titan'la ilk atımız. 4 numaralı Sakevin John Moray, 3 numara Peking Treadmill Zac Purton, 1, 4, 3. Geniş kuponlarda 2 numaralı Lucky Fun, Jerry Joe ve 6 numaralı Brilliant Way Alexis Badel. Evet, burada Magic Supreme de var. Yani çok geniş yazanlar burada belki de Magic Supreme'i de ilave edebilirler. 9 numarayı. Ama burada 1, 4 ve 3 çok ön planda. Bize göre 1, 4 ve 3 numaralı safkanların gelme ihtimali çok yüksek. Özellikle bana göre burada 1 ve 3 arasında bir koşu geçecek gibi duruyor. Daha da ufaltırsak burayı küçük kuponlarda. Evet, burada Kashin Dragonlar falan bunlar çok altlarda kaldı. Bakın burada mesela yazmamışlar. Eksisi var burada Matthew Poon'un. Apprenti indirimini yazmamışlar. Yani kafalarına göre iş yapıyor. 6. koşu 12.15'te arkadaşlar Sha Tin Hipodromu'nda. Ha, burada bunlar tabii kağıt üstünde verdiğimiz atların dışında atlar gelme ihtimali var biliyorsunuz. Evet, handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Tam 14 tane safkan var arkadaşlar burada. Evet, bu 14 safkan içerisinde yine bir alternatif bankomuz var. 8 numaralı Massive Action Zac Purton'la alternatif banko arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 numaralı eğer Massive Action burada geçilirse ne olur? O zaman hemen şu olur. 5 numaralı bize göre Dragon Fortune Karis Teetan'a devreye girer. 3 numara Armor Eagle Alexis Badel'le, 1 numara Co-Partner Ambition J.Ho ve 14 numaralı Erimo Joe Murray arkadaşlar. Saf Amerikan safkanı. Evet, tabi burada şimdi yazmadığımız mesela bir 11 numara var. Commanding Missile Harry Bentley ile. Ya bunun dışında artık başka da bir şey yok arkadaşlar. Yani çok sürpriz olur gerçekten başka atın gelmesi. Burada. 8 alternatif banko 5, 3, 1, 14 ve 11 numaralı safkanlar diyoruz. 7. koşu handikap 80'e 100, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar 13 at içerisinde 5 atımız var. 11 numaralı Rewarding Together Matt Chadwick'le, 3 numaralı Fantastic Treasure Lee Shin, 12 numaralı Rock You Heart Karis Teetan, 1 numaralı Trillium Win Alexis Badel. Burada Alexis Badel noktayı koyabilir bugün son koşuda. Bu Trillium Win epeydir koşuyor. Bu sene hiç birinciliği yok ama daha evveldeki birincilikleri var arkadaşlar. Grup da uygun. Bu bir numara burada gayet güzel gözüküyor şu anda. Yani bu grubun tam böyle içine girmiş. Bir de birinci olduğu için biliyorsunuz günü Hong Kong'da arkadaşlar handikap puanı yüksek olan atlar birinci sıraya alıyor. Mesela 99 olduğu için bir numara oluyor. Mesela bu daha az olduğu için sıralamaya göre 6. sırada mesela handikap puanının burada durumuna göre sıra alıyor. Şimdi burada tabii bir numaralı Trillion Win otomatikman en yüksek handikap puanı birinci numarayı almış. Ama startı farklı tabii, 8. starttan çıkıyor. Son olarak da 8 numaralı California Rat diyoruz Matthew Poon'la. Burada biz bir 7 numarayı yazmadık. Peking Victory. Onun da geliri var mı? Var arkadaşlar. Çok dikkat. Yeri olanlar için olabilir. 11, 3, 12, 1, 8 ve 7 diyoruz. Evet arkadaşlar, Hong Kong Sha Tin'deki tahminlerimiz bitti. Longchamp'la ilgili de videomuz yayında. Belmont Park için 9 koşulu bir program var ve tam arkadaşlar 3 adet tekimiz, bir adet alternatif bankomuz var Belmont Park'la ilgili. Onun için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz. Evet, tüm üyelerimize, bizi izleyenlere iyi bir pazar günü geçirmesini diliyoruz. Herkese bol şans arkadaşlar.